Aslan koruyucular mı? Anlaşıldı. Mağrur diyarı hep aslanlar yönetmiştir zaten. Eminim bu küçük ekibi kurma işini de Simba vermiştir ha Kayon?
Tabii ki Simba verdi.
Fulya, aslan koruyucular sensiz olmaz. Sen mağrur diyarın en hızlı...
Onu iyi bildin. Sen de en yırtıcısı mı oluyorsun o zaman?
O bir aslan.
Ve aslanlar yırtıcıdır. Bunu çocuklar bile bilir.
Onlara kükreyişi göster Kayon, kükre de görsünler.
Bunga neden söz ediyor? Kükreyiş de ne? Kükreyi bildiğin için bizden daha özel olduğunu mu sanıyorsun?
Önce duy da sonra konuş. Hadi Kayon, kükre de görsünler.
Kükreyişinin nesi varmış?
Ah, lütfen kükre de hepimiz görelim Kayon.
Görmeden inanılmaz. Ama kükreyiş görülmez, duyulur.
Peki, tamam. Kükreyişi göstereceğim. Ama arkada kalın. Kimsenin canı yansın istemem.
Affedersin.
Dikkat etsene.
Yürüyen yaratıklar.
Hazır mıyız? Tamam. İşte kükreme geliyor. Mağrur diyar aşkına.
Evet, farklıydı.
<laughs> Kayon, sen buna kükreme mi diyorsun? <laughs>
Pek kükreme gibi değildi.
Kükreme değildi zaten, daha çok miyavlama diyelim.
Daha fazla Aslan Koruyucular Disney Channel'da.